Então acho que tu começar com esse nível de amistoso aqui, acho que é muito bom.
Hı hı. Şimdi transfer dönemindeyiz biliyorsunuz. Transfer döneminde birçok söylentiler olur, birçok stratejiler belirlenir. Bu hem kulüpler tarafından hem karşı konuştuğunuz kulüpler tarafından hem oyuncular tarafından birçok stratejiler belirtilir. Hocamız Sayın Mancini bir liste verdi yönetimimize ve şu anda başkanımız, yöneticilerimiz bu listenin alınması için veya bu listenin maksimum seviyede yerine getirilmesi için elinden geleni yapıyor. Tabii ki çok fazla açık konuşup çok fazla detaylı isimlere girip veya durumlara girip taraftarımıza çok büyük bir beklentiye sürüklemek istemiyorum açıkçası. Ama dediğiniz oyuncuyla evet ilgimizin olduğu doğru, oyuncuyla olan oyuncunun fikri de olumlu. Ama tabii ki iş birazcık burada biliyorsunuz sadece oyuncuyla bitmiyor. Sadece oyuncunun vereceği kararla da bitmiyor. İş birazcık kulüplere de kalıyor. Ama hala çalışmalarımız devam ediyor. Sadece o değil, başka isimler de var tabii çalışmalarımız devam ettiği. Ama demin de belirttiğim gibi çok fazla detay söyleyip çok fazla isim verip herkesi bir beklentiye sürüklememek lazım. Diğer taraftan turnuvaya gelince biliyorsunuz çok önemli maçlar bizi bekliyor. İlerleyen dönemlerde, ilerleyen günlerde Türkiye Kupası oynayacağız. 3 tane Türkiye Kupası maçımız var. Ondan sonra başlayan bir lig periyodu var. O yüzden böyle bir turnuvaya katılmak, Ajax gibi önemli bir rakiple oynamak, onun haricinde onu yenerseniz biliyorsunuz Celtic'le oynayacaksınız. O yüzden iki değerli maç yapmak istiyoruz tabii ki. Bizi önümüzdeki Türkiye Kupası'na, önümüzdeki lig periyoduna iyi şekilde hazırlayacağını düşünüyorum bu iki maç.
Que são goleiros jogando, né? O Eray pegando experiência tem que jogar. Então, para crescer, tem que estar no campo, né?
Claro. Öncelikle şu konuyu açıklık getirelim. Bence Galatasaray futbol takımının ikinci bir kaleciye ihtiyacı yok. Çok değerli kalecilerimiz var elimizde. Evet, Muslera'nın bir sakatlığı oldu. Ondan sonra Eray oynadı hepimizin bildiği gibi ve Eray'ın oynadığı maçlar gerçekten çok zor maçlardı. O yaşta Süper Lig tecrübesi olmayan veya A takımda tecrübesi olmayan bir kaleci için altından kalkılacak kolay yükler değildi en azından. Ama bence buna Eray en iyi şekilde kalktığını düşünüyorum. En iyi şekilde üzerine düşen görevi yaptığını düşünüyorum.
Entende quando falo em português?
It will be great here this time in Istanbul, and I'm very happy here right now.
Çok mutlu olduğumu tekrardan dile getirmek istiyorum. Gerçekten Galatasaray'a geldiğim için çok mutluyum. Kariyerimde çok önemli bir adım attığımı düşünüyorum. Galatasaray gibi önemli bir camiaya gelerek. Umarım İstanbul'da güzel, önemli şeyler yapıp iyi başarılara imza atarım Galatasaray'da.
For me it's not important or a pressure.
Not a big deal. Okay. Hı hı. Öncelikle adaptasyonla başlayalım. Adaptasyon benim hayatımın hiçbir döneminde benim için problem olmadı. Okul hayatımda da hiç problem olmadı veya oynadığım takımlarda da hiç problem olmadı. Çok pozitif bir insanım ve çok karmaşık bir insan değilim. O yüzden rahat, kolay bir insan olduğumu düşünüyorum. Takım arkadaşlarımıza baktığımızda Galatasaray'da çok değerli, çok önemli isimler var ve çok pozitif isimler var. Bana bu konuda yardımcı olan isimler de var. O yüzden bu adaptasyon sıkıntısı yaşayacağımı düşünmüyorum. Diğer taraftan Misimovic'le olan karşılaştırmalar veya başka Bosnalı oyuncularla olan karşılaşmalar, bu tip karşılaştırmalar olacaktır tabii ki. Sonuçta yeni bir takıma gelmişsiniz, sizden önce oynayan oyuncularla kıyaslanabilirsiniz. Ama bu sadece basının görüşüdür, sadece basının yazdığı bir şeydir. Benim için önemli olan benim ne yapacağım, benim Galatasaray'a ne verebileceğim, Galatasaray için ne yapabileceğim. O yüzden ben şu an tamamen Galatasaray'ın başarısına ve kendi performansıma odaklanmış durumdayım.
I have pressure, this is normal, and I want to do my job really 100%.
Tabii ki Galatasaray gibi büyük bir camiaya geliyorsunuz. Çok önemli bir camia. İster istemez biraz baskı olabiliyor üstünüzde. Bu normal. Sizin de belirttiğiniz gibi bir yabancı kuralı var. Çok değerli oyuncularımız var. Ama sonuçta karar her zaman hocamız Mancini tarafından veriliyor. İlk 11'de o belirliyor, yedek oyuncuları da o belirliyor. Ben bir futbolcu olarak burada elimden gelenin en iyisini yapıp tabii ki oynamak isterim. Çünkü her futbolcu oynamak ister. Ama demin de söylediğim gibi şansı yakaladığım zaman iyi değerlendirmem gerekiyor. Ben de o şansı bekleyip iyi değerlendirip neler yapabileceğimi göstermek istiyorum tabii ki.
With these specialties to my team.
Okay. Tabii bir kanat oyuncusu için hızlı olması, birebir de adam eksiltmesi, iyi top sürmesi önemli özelliklerdir. Bu özelliklerin de bende olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan sağ ayağımı geliştirmem gerekiyor. Onun üzerine çalışacağım mutlaka. Ama demin de söylediğim gibi kendi özelliklerim için süratli, birebir de iyi adam eksilten ve iyi frikik kullanan bir oyuncu olarak nitelendirebilirim kendimi.